Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bu papatya motifimizin yapılışını göstereceğim. Tek tek nerede hangi işlemler yaptığımızı anlatacağım. İsterseniz başlayalım. Öncelikle sarı ipimizden başlayacağız ve tığım olarak görmüş olduğunuz 2,5 numara kullanıyorum. Sık tokuyorsanız bir tık numara büyüğünü kullanabilirsiniz. Kendi elinize göre tercih edebilirsiniz. Sarı ipimle başlıyorum. Bu şekilde iki kere doluyorum, çekiyorum. Çünkü orta yerini sıkılaştırmamız gerekecek. Ve ipimi aldım. Burada 1, 2 ve 3 zincir çektim. Tığ üstümü aldım ve orta yerinden batıyorum ve ikili trabzan olarak çıkıyorum. Çıktıktan sonra bir tane zincir çekiyorum. Tekrar tığ üstü alıyorum. Boşluğa batıyorum ve 2 tığ üstü trabzan olarak çıkıyorum. Tekrar zincirimi çektim. Tığ üstümü aldım ve ikili trabzan olarak çıkıyorum. Burada toplam 12 tane olmak üzere bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Çıktım, zincirimi çektim. İkili trabzanımı yaptım. Tekrardan zincirimi çektim ve yaptım. Zincirimi çektim. Zincirimi çektim. Sayalım bir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane olmuş. 11 ve 12. Zincirimi çekiyorum. Burayı uzatıyorum. Şimdi bu içini sağlamlaştıracağız. Burada iki tane ipimiz var. Bu üstteki ipi değil, alttaki ipe asılıyoruz ve sıkabildiğimiz kadar sıkıyoruz. Sıktıktan sonra şu arkada kalan küçük ipimize asılıyoruz. İyice sıkıyoruz ve ortası kapanmış oluyor. Zaten burada bir tane zincirimizi çekmiştik. Hemen şuradaki zincirimin başına batıyorum ve burayı bu şekilde yaptıktan sonra bir tane zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum.
Görmüş olduğunuz şekilde orta yerimiz hazırlanmış oldu. Burada 12 tane var. Şu arkadaki ipimizi de keselim. Bizlere fazlalık yapmasın. Bunu yaptıktan sonra şu beyaz kısmı yapacağız papatyamızın. O yüzden beyaz ipimizi alalım. Beyaz ipimizi aldıktan sonra ben genellikle şurada bir ikinci sıradan öteden başlıyorum. İpimi uzunca bıraktım ve boşluğa, buradaki boşluğa batıyorum. Aldım. İpimi sağlamlaştırıyorum. Üstüne attım ve 1, 2, 3. 3 zincirimi çektim. Tığ üstüme aldım. Burada 3 kez çıkacağız. 1, 2 ve 3. Tekrar aldım. Aynı boşluğa tekrar battım. 1, 2 ve 3. Tekrar aldım. Tekrar battım. Aynı yere batıyoruz. 2 ve 3. Burada toplam 4 tane trabzanımız oluyor. Ve şu en baştakinin üstteki boşluğundan tığımızı sokuyoruz. Buradan ipimizi tekrar geçiriyoruz ve ipimizi çekiyoruz. Şu an takıldı. Çektik ve sıkılaştırıyoruz. Çektikten sonra 1, 2 ve 3 zincir çekiyoruz. Tekrar tığ üstümü aldım. Hemen onun yanındaki boşluğa bakın. Buradaki boşluğa batıyorum. Burada da aynı şekilde üçüncüde çıkıyorum. 1, 2 ve 3. Tekrar aynı yere batıyorum. 1, 2 ve 3. Tekrar aynı yere batıyorum. 4 tane oldu. Tığımı çıkardım ve şu baştaki ilk yapmış olduğum delikten batıyorum. İpimi tekrar doluyorum ve çekiyorum. Çektikten sonra ipinizi sıkıyorsunuz ve burada 1, 2, 3, 3 zincir çekiyoruz. Tekrar hemen yanındaki boşluğa batıyorum. 1, 2, 3 çıktım. Tekrar 1, 2 ve 3. Tekrar aldım. Aynı yere batıyorum. 1, 2 ve 3. Tekrar aynı yere batıyorum. 1, 2 ve 3. Battıktan sonra ipimi çıkartıyorum. İlk zincirime giriş yapıyorum. İpimi aldım, çektim ve 1, 2, 3. Burayı bu şekilde sırayla dönüyoruz. Yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, burayı bitirdim. 3 tane zincirimi çektim. Ve şimdi burada ilk yapmış olduğumuz, sıkılaştırma yapmış olduğumuz yerdeki zincir arasına boşluğa batıyorum. İpimi aldım, çıkardım. Bir zincir çektim ve ipimi kesiyorum. Burada beyaz papatyamızı yapmış olduk. Şu arkadaki iplerimizi de keselim. Yaparken elimize dolanmasın. Ve sıra şimdi bu pembeyi yapmaya geldi. Pembe ipimizi alalım. Buradaki ölçü, büyüklüğü tamamıyla sizin kendi kararınıza bağlı. Küçük isterseniz 2 sıra yapabilirsiniz. Biraz geniş olsun istiyorum derseniz 3 veya daha geniş olsun diyorsanız arttırabilirsiniz. Şimdi yapmaya başlayalım. Hemen şuradan ip bıraktım. Şu boşluktan, bakın şuradaki boşluk yapmış olduğumuz zincirden batıyorum. İpimi de tığımın üstüne alıyorum. Sağlamlaştırıyorum yani. 1, 2, 3. Zincirimi çektim. Tığ üstümü aldım ve 2'de çıkıyorum. Tekrardan tığ üstümü aldım. 2'de çıktım ve bu arada toplam 3 tane trabzanımız oldu. Tekrardan tığ üstümü alıyorum. Herhangi bir zincir çekmeden diğer hemen yanındaki boşluğa batıyorum ve 2'de çıkıyorum. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. 2'de çıktım. Tekrar aynı yere battım ve 2'de çıktım. İki boşlukta da 3'er tane trabzanım var. Burada şimdi köşesini yapacağız. Köşesi içinde tekrar bir tane tığ üstü aldım. Fakat burada üçüncüde çıkacağız. Battım. 1, 2 ve 3. Tekrar aldım. Tekrar battım. 1, 2 ve 3. Tekrar aldım. Aynı yere tekrar battım. 1, 2 ve 3.
Burada 3 zincir çekiyorum. Çünkü burada köşeyi yapıyoruz. Burada yapmamızın amacı zaten kare şeklinin oluşabilmesi için burayı biraz daha yüksek yapmamız gerekiyor. 3 tane zincirimi çektikten sonra aynı boşluğa tekrar batıyorum ve 3'te çıkıyorum. Tekrar aynı boşluğa batıyorum. 2 ve 3. Tekrar aynı şekilde aynı boşluğa battım. 2 ve 3. Burada toplam 6 tane trabzan var. Üçüncüde çıkıyoruz ve bu köşeyi bitirmiş oluyoruz. Tığ üstümü aldım. Hemen yanındaki boşluğa batıyorum ve 2'de çıkıyorum. Tekrar aynı şekilde yaptım. 2'de çıktım. Tekrar aynı boşluğa batıyorum. 2'de çıktım. İpimi aldım. Aynı şekilde 1, 2 ve 3. 2 tane görmüş olduğunuz 2 tığ üstülü trabzanımı yaptım. Tekrar köşeyi yapacağız. Bu yüzden buradan 3'te çıkıyoruz. 2 ve 3. Tekrar batıyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. 3 tane yaptım. 3 tane zincirimi çektim. Aynı boşluğa tekrar batıyorum. 3'te çıkıyorum. 3'te çıktım. Tığ üstümü aldım. Hemen yanındaki boşluğa 2'de çıkabileceğimiz 3 tane trabzanımı yapıyorum ve çıktım. Tekrar aynı şekilde 2 ve 3. 2 tane yaptım. Şimdi tekrar köşemi yapıyorum. Üçüncüde çıktım. 1, 2 ve 3. Tekrar aynı şekilde yaptım. 3 tane zincirimi çektim. Aynı boşluğa tekrar batıyorum. 2 ve 3. Hemen yanındaki boşluğa ikili trabzan, yani ikide çıkacağımız trabzandan 3 tane yapıyoruz. Hemen yanındakine de aynı şekilde 1, 2 3. Burada tekrar köşemizi yapıyoruz. Üçüncüde çıkıyorum. 3 tane zincirimi çektim. Aynı boşluğuma battım. Ve yaptım. Bakın burada 6 tane 3'te çıkmış olduğumuz trabzanlarımızı yaptık ve burayla birleştireceğiz. Burada da bu üstteki boşluğa batıp ipimi çekiyorum. Görüntü bu oluyor ilk etapta. Bu şekilde. Şimdi üst sırasına geçiyoruz. Üst sırası içinde 2 ve 3. 3 tane zincirimi çektim. İpimi aldım. Aynı batmış olduğum yere tekrar batıyorum ve 2'de çıkıyorum. Bu sıramızı tamamıyla 2'de çıkacağımız şekilde trabzanlarımızı yapıyoruz. Bu şekilde devam ediyorum. Her boşluğa batıyoruz. Ve köşeye geldim. Köşede şuraya batmıyoruz. Şuradaki boşluğa batıyoruz. Ve yine 2'de çıkıyorum. 3 tane boşluğa batarak ikili trabzan yapıyorum. Tekrar 3 tane zincirimi çekiyorum ve döndürüyorum. Aynı yere tekrar batarak 2'de çıkacağım. 3 tane trabzan yapıyorum. Yani şu boşlukta 6 tane trabzan olmuş oldu. Ve hemen şu ilk baştakine batıyoruz arkadaşlar. Bu ilk baştakine en başta bulunan trabzandan battık. Hemen yanındakine geçiyorum. Hemen yanındakine geçiyorum. Bu sırayı da bu şekilde dönüyoruz. Buraya kusura bakmayın. Burayı dönüp hemen buraya geliyorum. Evet arkadaşlar, bu etrafı döndüm. Birleştirmeyi göstereceğim sizlere. Baştaki yere battım.
Şuradaki boşluğa batıyorum ve buradaki sıram bitiyor. Ve burayı birleştirirken hemen şuradaki zincirin alt kısmına batıyorum ve ipimi çekiyorum. Burada tekrar 1, 2 ve 3 yapıyorum. Üst sıraya çıkıyorum. Zincirimi yapmış olduğum yere, yani şuraya batıyorum ve trabzanımı 2'de çıkmak üzere devam ettiriyorum. Yine aynı şekilde aynı boşluklara batarak devam ediyorum. Köşeye kadar gideyim. Tekrar sizlere anlatayım. Her boşluğa batarak 2'de çıkan trabzanlarımı yapıyorum. Buraya battım. Şu sondaki yere, şuraya batmıyorum. Burada boşlukta olan yere batıyorum. Yine 2'de çıkacağım şekilde trabzan yapıyorum. 3 tane yaptık. 1, 2, 3. 3 zincirimi çektim. Döndürdüm. Aynı boşluğa tekrar 2'de çıkacağımız trabzanlarımızı yapıyoruz. 3 tane yaptım ve hemen şu en baştaki, şurada en başta bulunan yere batıyorum ve trabzanıma devam ediyorum. Hemen şu köşeleri dönüp geliyorum. Köşelerimi döndüm, geldim. Şurada son olan boşluğuma batıyorum. Ve yine aynı şekilde şu ilk sıradaki zincirimin altına batıyorum. İpimi çekiyorum. Bir zincir yapıyorum ve kesiyorum. Motifimizin yapılışı bu kadar. Görmüş olduğunuz şekilde daha sonrasında şu ipinizi şöyle arkadan ve önden geçirerek şu zincirlerden batarak ipinizi gizleyebilirsiniz, sağlamlaştırabilirsiniz. Motifimizin yapılışı bu şekilde. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla bu şekilde video isterseniz de mesaj atabilir ya da yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşça kalın.